Merhaba Elazığ, merhaba Antalya, merhaba İstanbul, merhaba Ankara, merhaba İzmir, merhaba Bursa, Denizli, Manisa ve şu anda benim aklıma gelmeyen, aklıma gelse dahi burada saymamın çok uzun süreceği Türkiye'min bütün güzel illeri. Hepinize merhaba. Milli mücadele dönemini işledikten sonra da daha bir ülkemi sevmeye başladım. Ülkem insanlarını daha da hayranlıkla izlemeye başladım doğrusu. Evet çocuklarım, o halde diyorum ki ben Perihan AKGÖZ. Bugünkü dersimiz sosyal bilgiler. Bugün de konumuz yok. Bunun yerine dün ve ondan önceki gün işlediğimiz milli mücadele dönemiyle ilgili ne yapacağız çocuklar? Yarışma gerçekleştireceğiz. Yarışmanın koşullarını söylemeden önce sizlerden o kadar istek geliyor ki uzun zamandır geliyor. Öğretmenim lütfen bir çizgi filmden bahsediyorsunuz. Hiç bilmediğim bir çizgi filmdi. Bu çizgi film karakterleriyle bize konu anlatır mısınız? Biz çok seviyoruz dediniz. Evet çocuklar, sizin çok sevdiğiniz çizgi film karakterlerinin resmini çizdim. Siz sevdiğiniz için izlemeye de başladım ama ne yazık ki sonunu getiremedim doğrusu çocuklar. Karakterlerin isimlerini de bilmiyorum. Öğrenmek de istemedim. Bunun sebebini birazdan anlatacağım konuya geçtikten sonra. Evet, bakalım ne diyormuş bu karakterimiz. Wow! Duydun mu Türklerin yaptıklarını? Ne güzel birlik olmuşlar. Ne güzel ülkelerini savunmuşlar. Hem de biz daha kalabalık ve daha güçlü olmamıza rağmen. Evet. Çocuklar, sizin istediğiniz bu çizgi film araştırdım ve Amerika Birleşik Devletleri yapımı bir film, bir çizgi film olduğunu gördüm. Ve buradan da ne dediğine bir dikkat edin. Diyor ki biz daha kalabalıktık ve daha güçlüydük. Buna rağmen Türkler, Amerika Birleşik Devletleri de çocuklar savaşın sonlarında katılıyor. Onları da yeniyoruz her neyse. Bunlar ince ayrıntılar. Daha ilerleyen sınıflarda göreceksiniz. Ama biz buna rağmen yendik. Neden biliyor musunuz? Milletçe birlik olabiliyoruz biz. Birbirimize tutunabiliyoruz. Bizim milli değerlerimiz var. Bunları da zaten sosyal bilgilerin bir önceki konularında işlediniz ve biliyorsunuz. İşte tam da bu sebepten çocuklar Kurtuluş Savaşı'nı bir düşünün. Osmanlı'yı bir düşünün Kurtuluş Savaşı'ndan önce. Ne olmuştu hatırlayın, Mustafa Kemal Atatürk Trablusgarp'ta savaşmıştı. Balkanlar'da savaşmıştı. Her yeri kaybediyordu Osmanlı. Buna rağmen biz ne yaptık? Küllerimizden doğduk. Yenilirken yenmeye başladık. Biz Kurtuluş Savaşı'nı bu şekilde kazandık. Ve bunun sebebi de çocuklar bizim milli değerlerimizdir. Ve ben gururla söyleyebilirim ki şu an TRT Çocuk kanalı bu milli değerlerimize, milli kültür değerlerimize çok güzel sahip çıkıyor ve çok eğitici çizgi filmler var. O sebeple TRT Çocuk'taki çizgi filmleri kullanmayı seviyorum. Bir de Sakar Şakir değil ya, ne Sakar'ı, Kral Şakir'i de çok seviyorum. O da zaten Türk yapımı bir dizi olduğu için bizi anlatıyor. Bu sebeple bunları kullanıyorum. Ama sizin bu istediğiniz çizgi filmi ben özellikle sizin için izledim çocuklar. Ama üzülerek belirtmek istiyorum ki bunlar bizim milli değerlerimize ait şeyler değil.
Bunlar o ülkenin değerlerini anlatan şeyler. Ama o ülkenin değerleriyle yetişen insanlar kazanamadı savaşı. Bizim kadar milli birlik olamıyor onlar. Neden? Yaşayış tarzlarından dolayı. Ama bizim yaşayış tarzımıza bakın. Bizler işte bu yaşayış tarzımızla, anne babamıza saygımızla biz nereye geldik? Kurtuluş Savaşı'nı kazanır hale geldik. O sebeple tabii ki bu bir tavsiyedir. Sizlere tavsiye edebilirim ki Türk yapımı olan çizgi filmleri izleyin. Bunlar bize bir şeyler katmak istiyorlardır elbette ki. Ama fakat ancak bizim yapımız olan çizgi filmleri izlememenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki de seçim sizin. Bu sebeple tanıtım dahi olmasın diye karakterleri de söylemiyorum ve aynı zamanda çizgi film de söylemiyorum. Sizler de bence tavsiye etmeyin. İzliyorsanız, seviyorsanız da başka şeyler izlemeye de yönelebilirsiniz diyorum ve bugünkü yarışmamızı nasıl yapacağız Perihan öğretmenim? Tabii ki de çocuklarım. Bugünkü yarışmamızı şu şekilde yapacağız. Ben size diyeceğim ki canlarım ciğerlerim ne yapacaksınız? Yine 10 sorudan oluşan bir yarışma hazırladım size. 10 soruya tabii ki en hızlı yanıt verenler önemli. Ve bir de neyi yarıştıracağım bu sefer biliyor musunuz? Ne istiyorsunuz benden? Bir sonraki videoda ne yapmamı bekliyorsunuz? TRT Çocuk karakterler içinden. Ne yapacaksınız? Ad yazıyorum Perihan. Soyad yazıyorum. Dur şu yanındaki kağıdı alayım. Çizik müzik ama çocuklarım idare edin yahu. Evet. Alıyorum. Adımı yazıyorum Perihan. Yazdım. Ve şimdi TRT Çocuk'taki, ısrarla söylüyorum lütfen çocuklar TRT Çocuk dışında şimdi yazmayın. Ola ki beğendiğim olursa çizgi filmler, onları da ben anketlerde size sunarım. Perihan yazdım. Yazdıktan sonra ne yapıyorum çocuklar? Hangi çizgi film istiyorum? Mesela İbi diyorum. İbi ile Tosi diye uğraşmayın, zaman kaybolur. İbi dedim. Daha sonra örneğin birinci soru dedim. C dedim. Bu kadar. Ad yazıyoruz. Soyad yazmayın lütfen. Bakın bu internet ortamı güvenli şekilde interneti kullanmanız için soyadınızı lütfen belirtmeyin. Evet, ne dedim çocuklarım? Adımı yazıyorum. Ne istiyorsam çizgi film olarak onu yazıyorum ve tabii ki ne yapıyorum? Soru numaramı yazıyorum. Peki nereye yazıyorum? Chat bölümüne. Ama fakat ancak sınav bittikten sonra ben 10 soru soracağım. Kaç puan aldığınızı her soruyu 10 puan edip hesaplayıp da lütfen puanınızı hesaplayın ve nereye yazacaksınız çocuklar? Yorum bölümüne. Çünkü ben yorum bölümünden alacağım isimleri, kaç puan aldığını. Unutmayın, en hızlı olan en hızlı cevap verin. Tabii ki chatten bakacağım, hızlı cevap vermek de nedir? Önemlidir diyorum ve geliyorum. Eğer beni ilk defa izliyorsanız diyorum chat bölümüne. İlk defa izlemiyorsanız da yorum bölümüne cevapları benimle aynı anda yazmayı unutmayın. Neden? Çocuklar o kadar kalabalık bir aile olduk ki biz hep birlikte. Eskiden isimlerinizi tek tek çıkarabiliyordum. Tek tek bakıyordum ve size söylüyordum. Şimdi gerçekten inanılmaz vaktim alıyor. Ve ben bununla vakit kaybedersem de çocuklar yeni video çekemem dedim ve geldim çocuklar yarışmama.
Yarışmama mı? Niye yarışmaya geldim Perihan öğretmenim ya? Hani sizin bizim kalplerimizde isimleri okuyacaktınız. Allah, kalpleri nereye koymuşum? Dur videoyu durdurayım burada. Ay inşallah birinci soruyu bu arada siz görmemişsinizdir. İnşallah görmediğinizi umut ediyorum ve Milli Mücadele bir videosundaki neredeyse bütün isimleri aldım çocuklar. Sizleri tebrik ediyorum. Melis, Deniz, İzel, Ceren, Hafsa, Emircan, Soeda, Zeynep Su, Hazal, Bigem. Hazal'cığım bu arada anladım tatlım, merak etme, hesap değiştirmişsin ve artık Hazal hesabından bana yazacaksın. Tayfun, Nisa, İdil, Ceylin ve Müjgan öğretmenim. Teşekkür ediyorum güzel yorumunuz için size. Müjgan öğretmenin öğrencisi olan var mı aranızda? Varsa belirtir misiniz? Merak ettim çünkü şu an bunu. Cemre, Ömür Cansu, Yiğit Tube, Özge, Ceylin, Merve Diyar, Derin Osman Bulut, Ayşenaz Ahmet Nazen, Nezengül, Çınar Alperen, Zeynep İrem, Mehmet Ali Muhammed Ali miydi? Unuttum bak bunu. Yasemin Sibel Tuğba. Üç isim birden mi var kızım senin? Ecrin, Barış, Poyraz, Rana, Ahmet Elif, Hilal Aras, Rüya Simge Azra, Vera Pelin, Rabia Şevval Melek, Hümeyra, Rümeysa, Enes Emir. Sığmadınız, dışarı taşmak zorunda kaldım. Nisanur Tuana, Mihrimah, Belinay, Fatma Nur Eyüp, Emir Kemal, Hafsa. Buraya da yazmışım, buraya da yazmışım. Tuana, Elif ve Iraz. Aynı isim mi bilemedim bunu. Ayşe Perihan, adaşım sana da sevgiler. Bilge Yüksel, Ahmet Ceren Elif, Şevval Eylül Nur, Tuğba, Ahmet Simay, Nisanur Yurda Gül İnce Sudem, Zeren Banu Beytullah, Efe Nisanaz, Nida, Nisanaz, Nisanur, Esila Fatma Naz, Melis, Aya, Arisraç, Nisa, Emre, Yunus ve Yiğit Kaplan birinci video için sizleri tebrik ediyorum ve geliyorum ikinciye. Mihrimah, Zeynep Su, Aysima, İdil, Melis, Cemre, Yurdagül, İzel, Hazal, Ceren, Cehat, Jehat, Elif, Nilay, Ceylan, Enes, Havva, Merve, Aysima, Osman Çavdar ismini yazmamışsın ama sonra başka bir mesajda sanki yazmıştın ama hatırlayamadım. Cemre, Nisa, Evren, Ahmet, Hümeyra Bulut, Şeval Melek, Ensar, Ayşenaz, Zeynep, Serra, Nisanur, Emir Kemal Ahmet, Ahmet bir tane daha, Beytullah, Mustafa Melis, Ceren, Ceylin, Sude, Vera Pelin, Benten Kraft, İrem, Fatma Naz, Rana, Bigem, Bigemcim, ismin Bigem mi senin? Eğer ismin Bigem'se anlamını bana söyleyebilir misin? Merak ettim doğrusu. Yoksa bir rumuz mu kullanıyorsun? O da olabilir. Ayşenur, Nisanur, Adnan Nasr. Çok zor bir isimmiş bu. Sudenur, Yiğit Kaplan, Aras Simay, Sudenur, Tuana, Eyüp, Rümeysa, Zeren Banu, Ece Beril Ali, Seval Aysima, Hilal Arif Sıraç, Sudem, Kübra, Şükran Simge Emir, Buğlem ve Ramazan. Ramazan çok güzel bir yorum yazmıştın sanıyorum ben. Çok beğenmiştim. Bu arada çocuklar hepinizin yorumlarını okuyorum ama gerçekten cevap vermekte de artık güçlük çekiyorum. Çünkü çok fazla olduk gerçekten diyorum ve hazır mısınız? Gözleriniz kamerada olsun lütfen. Başka hiçbir yere ayrılmayın. Geldi birinci soru.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenik kabul edilen Osmanlı, İtilaf Devletleri ile hangi antlaşmayı imzalamıştır? Yenik kabul edildik. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, dikkat, ayrıntıya dikkat. Birinci Dünya Savaşı'nda ne olmuştu çocuklar? Bizler ne yazık ki yenilmiştik. Osmanlı'nın da içinde yer aldığı, Avusturya, Macaristan, Almanya'nın da bir bütün olduğu ittifak devletleri ne yapmıştı? İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'nın olduğu itilaf devletlerine yenilmişti. Ve ne yazık ki hiç istemeye istemeye biz Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştık. Geliyorum ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'mızdan sonra milli mücadelede gösterdikleri üstün başarıdan sonra ünvan verilen illerden değildi? Hatırlıyor musunuz Güney cephesini? Güney cephesinde düzenli ordu yoktu. Doğu cephesinde düzenli ordu vardı. Batı cephesinde düzenli ordu vardı ama güneyde yoktu. Ne yapmıştı çocuklar orada? Halk kendi imkanlarıyla savaşmıştı. Bu sebeple Antep'e Gazi, Urfa'ya Şanlı, Maraş'a kahraman ünvanı verilmişti ama İzmir'e herhangi bir ünvan verilmedi çocuklarım. Geldim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Batı cephesi savaşlarından değildir? Ne demiştim hatırlıyor musunuz? En zorlu savaşlar Batı cephesinde geçti. Bunun sebebi neydi peki? Yunanlar zaten İzmir'i işgal etmişti. Ankara'ya gelip, bakın İzmir'den Ankara'ya gelip Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak istiyorlardı. Artık yerleşmek istiyorlardı Türkiye. İşte biz Batı cephesinde de Yunanlılarla savaşmıştık. Sakarya Meydan Savaşı'yla, 1. İnönü'yle, 2. İnönü'yle, Başkomutanlık Meydan Savaşı'yla, Sakarya'yı da saydım. Kütahya Eskişehir'i saymamışım. Biz onlarla Batı cephesinde savaştık. Ama çocuklar, Çanakkale cephesini hatırlayın. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde savaşmıştı Mustafa Kemal Atatürk. Ve ne dedirmişti hatırlıyor musunuz? Anadolu olmadı, Çanakkale geçilmez dedirtmişti herkese. Gerçekten kimse geçememişti. Ve biliyor musunuz, eğer Çanakkale geçilseydi çocuklar, belki de biz bu kadar güçlü olamayacaktık. Kurtuluş Savaşı'nda insanlar nasıl ikna oldular biz milletçe birlik olabiliriz biliyor musunuz? Çanakkale Savaşı'ndaki başarımızı düşündüler. Aksi halde biz Çanakkale'de başarmıştık evet, ama Birinci Dünya Savaşı'nda bütün cephelerde yenilmiştik. Yani yenildik. Kazandığımız tek cepheydi Çanakkale cephesi dedim, geldim dörde. Bu arada yazıyorsunuz değil mi? Perihan yazıyorum, istediğim çizgi film. Ben İbi diyeceğim. Uyduruyorum ha, en sevdiğim İbi falan değil. Perihan İbi ne demiş bakayım. Perihan İbi 3'e C dedi. Acaba sizler ne diyorsunuz? Geldim dördüncü soruya. Kurtuluş Savaşı sırasında Batı cephesinde Yenildiğimiz ilk ve tek savaş. Batı cephesi dememe gerek yok ki. Aslında Kurtuluş Savaşı'nda yenildiğimiz ilk ve tek savaşta diyebilirim. Bu tamamen ezber sorusu çocuklar. Hatırlayın bir Batı cephesini. Birinci İnönü Savaşı olmuştu, ikinci İnönü Savaşı olmuştu. Zaten İsmet İnönü komutasında komutanı İsmet İnönü olduğu için bu savaşlara İnönü Savaşları denilmişti ve biz bunları yenmiştik. Hemen peşinde ne yapmışlardı peki? Yunanlar gidip destek almışlardı. Aldıkları destekle güçlenerek karşımıza çıkmış ve ne yazık ki Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yenilmiştik. Peki biz Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yenilince ne yaptık? Durduk mu çocuklar? Durmadık. Ne yaptılar? Başkomutan görevine getirdiler Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ne yaptık? Tekalifi Milliye emirlerini yayınladık ve bu emirlerle halkın ihtiyaçlarını giderdik ve Sakarya Nehri'nin kıyısına çekilip güçlendik. Güçlendikten sonra Sakarya Meydan Muharebesi'ni yaptık. O da yetmedi. Büyük taarruzu yaptık ve düşmanları hop dedik yurdumuzdan kovduk. Peki Perihan, ay kapatayım. Perihan İbi 4D acaba siz ne diyorsunuz? 5. soruma geldim. Milli mücadele sonunda imzaladığımız ve ülke sınırlarının belirlediği antlaşma. Milli mücadeleyi kazandık. Düşmanı tamamen yurdumuzdan kovduk. Mudanya'yı imzaladık önce. Mudanya'dan sonra Mudanya ateşkes, ateşi bitirdi. Ateşkesten sonra ne yaptık çocuklar? Lozan'da biz Lozan Barış Antlaşması'nı imzaladık. Lozan Barış Antlaşması sayesinde de şu anki ülkemizin sınırları belirlendi. Tamamen ezber sorusu. Dinleyin, olayları kavrayın, rahat yaparsınız. Perihan İbi 5C. Siz ne diyorsunuz? 6'ya geldim. Kurtuluş Savaşı sırasında Doğu cephesinde kimlerle savaştık? Hatırlayalım bakalım Kurtuluş Savaşı'nda ne olmuştu? Ankara'ya gelinmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuştu. Düzenli ordular oluşturulmuştu. Ve düzenli ordular nerede oluşturulmuştu? Ülkemizin doğusunda ve batısında. Doğusundaki düzenli ordunun başına peki kim getirilmişti çocuklar? Kazım Karabekir getirilmişti. Peki Kazım Karabekir kimlerle savaşmıştı askerlerle birlikte orada Doğu cephesinde? Hemen Ermenilerle. Niye biliyor musunuz? Ermeniler hemen bizim dibimizde. Şu an Türkiye haritasını açın bakın. Ermenilerin bize ne kadar yakın olduğunu göreceksiniz. Hemen hop anam burada bir savaş var. Türkiye ülke güçsüzleşmiş, gideyim ben de şuradan toprak alayım diye. Şöyle bir harita çizeyim size. Hemen Ermenistan da şurada olsun. Bakmışlar ki ülkede savaş var. Ülke güçsüzleşti. Biz de gidelim de hazır güçsüzler bunlarla savaşalım deyip şuradan cüp diye Kars'a çevresine girip bizimle savaşlar ve yenildiniz canım. Geldim 7. soruya. Ay dur. Perihan AKGÖz. AKGÖz demeyin siz. Perihan İbi 6C dedi. Siz ne diyorsunuz? Geldim 7'ye.
Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde Mustafa Kemal sırasıyla nerelere gitmiştir? Yıldız, bir daha yıldız, bir daha yıldız. Valla bu soru sizin yakanızı hiç bırakmayacak. O yüzden bütün dikkatinizi toplayın ve dikkatinizi soruya odaklayın. Direkt şurada ne yapacağım biliyor musunuz? Canım seni de biraz feda etmiş gibi olacağım ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Evet, İstanbul'daydı. İstanbul kuşatıldı. İstanbul işgal edildi. İlk başta nereye gitti çocuklar Mustafa Kemal Atatürk? Samsun'a gitti milli birliği uyandırmak için. Daha sonra ne yaptı çocuklar? Hatta bu arada Havza'ya da uğruyorum. Havza Samsun'un bir ilçesi olduğu için onu geçtim. Büyüdüğünüzde daha ayrıntılı işleyeceksiniz. Amasya'ya gitti ve Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Ne demişti genelgede hatırlıyor musunuz? Yahu düşmanlar ülkemizi işgal etti. Durmayalım, biz de milli birlik olalım ve savaşalım demişti. Amasya'dan durmadı, nereye gitti? Erzurum'a. Bir garip bir Erzurum oldu ama ne yapalım. Erzurum'a gitti. Erzurum'da kongre düzenledi. Durdu mu durmadı. Sivas'a geldi. Sivas'ta kongre düzenledi. Kongre toplantılar demek. Toplantılarda neler yapabiliriz'i konuştular ve hep birlikte ortak karar almaya çalıştılar ve durmadı. Ankara'ya geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Meclisin başına Mustafa Kemal Atatürk geldi ve düzenli ordular kuruldu. Yani cevabımız bizim ne? Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Samsun, Amasya, Sivas mı olmadı? Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Yani cevabım neymiş? Ay canım masam silindin, çizildin. Perihan İbi 7'ye C dedi. Acaba siz ne diyorsunuz? Ya İbi dedim diye İbi seçmek zorunda değilsiniz. Aklıma o geldi kısacık diye. 8'e geldim. Mustafa Kemal'e Gazi ünvanı ve Mareşallik rütbesi hangi savaştan sonra verilmişti? Bir hatırlayın. Kütahya eski 1. İnönü'yü yaptık, yendik. İkinci İnönü'yü yaptık, düşmanı yendik. Ama ne yazık 3. İnönü yazacaktım. Ama Kütahya Eskişehir Savaşı'nda biz ne yapmıştık çocuklar? Yunanlar İngilizlerden destek alıp bize savaştıkları için biz güçsüz düştük, yorulduk ve yenildik. Bunun sonunda ne olmuştu çocuklar? Gücümüzü topladık, Mustafa Kemal'i başkomutan yaptık ve Sakarya Nehri kıyısında biz ne yaptık Sakarya Nehri'nde? Sakarya'da büyük bir meydan savaşı yaptık ve Yunanlıları yendik. Yunanları yendikten sonra Mustafa Kemal'e ne ünvanı verildi? Gazi ünvanı verildi ve mareşallik rütbesi verildi. Üstün başarısından dolayı ne zaman verilmiş? Sakarya Meydan Muharebesi diye geçiyor ama ben sizin kafanızda kalsın diye kısa kısa Sakarya Savaşı deyiveriyorum. Perihan İbi 8C. Siz ne diyorsunuz? Geldim 9'a. Güney cephesiyle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arayacağız. Bir Güney cephesini şöyle yoklayayım. Orada düzenli ordular var mıydı? Hayır, orada düzenli ordular yoktu. Bölgesel direnişler vardı falan filan. Bir bakayım. Fransızlarla mücadele edildi. Ay bunu demeyi unutmuşum. Tabii ki Fransızlarla mücadele edildi Güney cephesinde. Doğru. Düşmanla halk tarafından oluşturulan silahlı birlikler savaştı. Evet. Halk tarafından oluşturulan silahlı birlikler savaştı. Orada düzenli ordu yoktu çocuklar. Bu da doğru ve çok doğru. Ve çok önemli bir ayrıntı.
Savaşlar Ankara Antlaşması ile sona erdi. Bunu hatırlamadığınızı farz ediyorum ben. Hatırlayamadınız, evet doğru ama hatırlamadığınızı farz ediyorum. Bölgedeki Ermeniler Fransızlara karşı Türklerle savaştı diyorum. Türklere yardım etti yazacaktım. Yanlış yazmışım. Fransızlara karşı Türklere yardım etti. Şimdi size soruyorum. Ermeniler hiç bize yardım eder mi? Yahu adamlar bizimle zaten Doğu cephesinde savaşıyor. Gözleri bizim toprakta. Bize mümkün değil yardım etmezler. Etmediler de zaten. Tam tersi, böyle bir şey yok zaten. Tabii ki bakın burada Ermeniler bizim düşmanımız. Bizimle savaşıyor. Bunlar bize yardım etmiş olabilir mi? Hemen mantığınızı kullanacaksınız. Hayır, etmiş olamazlar, yanlış. Bunu hatırlamıyorsanız dahi bunu hatırlayarak da cevabı bulabilirsiniz. Perihan Ebi 9C. Acaba siz ne diyorsunuz şu anda? Ben de merak ediyorum. Geldim 10. soruya. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını kim vermiştir? Size bir şey diyeyim mi? Çok feci bir soru bu. Kısacık bir soru, net bir soru. Ama üniversitede de çıkan bir soru. Üniversiteden sonraki sınavlarda da çıkan bir soru. Çok fena bir soru. Ayrıntı bir soru, ezber bir soru. Benim bir önceki videomu dikkatli gör. Ay ne oldu bana? Videonun sonuna geldim. Ağzımın ne dediğini kulağım duymuyor. Beynim idrak etmiyor hale geldim. Evet, buraya dikkat edelim çocuklar. Bakın bu konu çok nokta atış yıldız bir konu. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Bunu şimdi duyun ve aklınıza tekrar kazıyın, tekrar hatırlayın. Mustafa Kemal Atatürk'ü soyadını babasının vermesi çok komik. O zaman soyadı kanunu yoktu. Halk vermedi. Padişah vermedi. Kim verdi çocuklarım? Perihan İbi ona B dedi. Peki sizler ne dediniz? Şimdi burada yorumlar akıyor ama toplam kaç puan aldığınızı nereye yazacaksınız çocuklarım? Yorumlar bölümüne yazın. Nasıl yazacaksınız? Direkt adınızla yazabilirsiniz. Perihan 90 aldım öğretmenim. Perihan 100 aldım öğretmenim çocuklar. Bu sınavda 100 aldıysanız vallahi çok iyi iş çıkarmışsınızdır. Çünkü çok zor, can alıcı sorular vardı. Yarın tekrar bir yarışma yapacağım. O halde ne diyorum? Yarınki yarışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.